Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığım imex marka tripodun tanıtımını yapacağız. Öncelikle buradaki özelliklerini bir okuyalım. Ayarlanabilir parlaklığımız var. 3 farklı ışık modu. Bunlardan kasıt beyaz ışık, yumuşak sarı ışık ve sıcak sarı ışık. Esnek ayarlanabilir telefon tutucumuz var. İçerisinde 2 metre USB kablosu, 360 derece dönen başlık ve 210 cm'ye kadar yükseltilebilen tripod var. Ben bunu açtım. Bir kurulumunu daha öncesinden yaptım. Hani burada bir aksaklık olmaması için. Bir de şimdi tekrardan birlikte bir açalım. Arkadaşlar içerisinden ayrıyeten bir adaptör çıkmıyor. Telefonlarınızda kullandığınız adaptörleri veya evde daha değişik adaptörleriniz varsa kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun alırken 2 yıl garantisi olduğu görülüyor. Ama içerisinden herhangi bir kullanma kılavuzu çıkmıyor ya da ne bileyim garanti belgesi çıkmıyor. Yani bu işlem nasıl olur bilmiyorum da bir sorun olduğunda herhalde mallarını biliyorlardı. Sonuçta gittiğinizde sorun çıkartacaklarını sanmıyorum. Arkadaşlar kurulumu yerde yapmak daha kolay olacağı için burayı seçtim. Şöyle açıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Burasından boyunun uzatılması ayarlanıyor. Onu daha sonra ayarlayacağız. Şurada küçük bir aparatımız var. Bunu çıkartıp takacağız. Şöyle. Bu taktığımız şeyde yine 360 derece dönebiliyor. Buradan ayarını yapıyoruz. Şöyle. Ben bu şekilde yapacağım. Kurulumu çok zor değil.
Tamam. Bu USB kablomuz da 2 metreye kadar açılabildiği söylenmişti. Şöyle. Açıkçası ölçmedim. Burada telefon sabitleyicimiz var. Evet. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane adaptörümü alıp geliyorum. Adaptörümüzü taktığımızda şöyle boy ayarlamasını söylediğim gibi tekrardan yapacağım. Öncelikle burada ışık değişmeleri var. Bu beyaz ışığımız. Ya bunun rengini, bu herhalde sıcak sarı ışık. Şu da yumuşak sarı ışık. Beyaz ışıkta. Renk ayarlamasını artı eksilerden yapabiliyoruz. Evet. Yani iş gören bir tripod. Şöyle ışık değişimlerini yapıyoruz burada. On off düğmesi var. Buradan kapatıyoruz. Şimdi bunun boy uzunluğunu ayarladığımızda gayet güzel. Yani benim işimi görür. Çok profesyonel bir makine değil. Menşe için yine de almayı düşünürseniz güzel. Fiyatına gelecek olursa fiyatı 140 lira. Tabii internet sitelerinde daha ucuzları var ama ne kadar kaliteli onu bilemiyorum. 104 liraya Trendyol'da var. Yine 130-140 liraya farklı şekilde bulabilirsiniz. Tabii sağlamlık açısını bilmiyorum. Burada hem malzemeler güzel, kaliteli. Tabii içerisinde bir garanti belgesi olsa ya da kullanma kılavuzu olsa herhalde basit olduğu için gerek duymamışlar diye düşünüyorum. Güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.